Sevgili Başak Burçları, Ay Burcu Başak ve Yükselen Burcu Başak olan dostlarım, hepinize güzel bir hafta diliyorum. Ee, İnşallah sekiz Şubat, on dört Şubat dönemi Rabbim tüm kapıları, hayır kapılarını sizler için açar Başak Burçları. Bakalım neler bekliyor bizleri, tek tek açıklamaya çalışacağım efendim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iyyurudu ey yehdeku fe inne hasbekallah hüvellezi eyyedeke bin nasrih ve bil müminin. Ve eğer sana hile yapmak isterlerse sana yetişecek Allah'tır. O seni yardımıyla ve müminlerle güçlendirdi. Enfal suresi altmış ikinci ayeti kerimeyi okudum arkadaşlar. Rabbimin izniyle bir e, işaret verildi arkadaşlar. Ne gibi? E, bilinmezlerin kapısı açılacak. Bazı Başak Burçları bilmedikleri bir konuyla ilgili aydınlanma yaşayacaklar. Hem de çok çabuk bir sürede bu gerçekleşecek arkadaşlar. Ve kör kütük bir şeye inanma. Ailen olabilir, sevgilin olabilir ya da para kazanacağına inanma. Yani kör kütük bir şeylere inanma ya da B planı yapmadan bir işe başlama durumları olmuş, işte kilitlenmiş. Biraz sonra açılması için gereken neyse çalışacağız, yapacağız. Kilitli bir işiniz var. İnşallah Rabbimin izniyle açılır efendim. Onları söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar bir kere ikilemde kalmaktan vazgeçin bir. Bir de e, inandığın değerlerin dışına çık lütfen. Birisiyle görüşme yapacaksın. Yani yüz yüze de olabilir, telefonla da olabilir. Bir danışmanlık alacaksın bir sorunun çözümüyle ilgili. Acımasız ya da nasıl diyeyim, duygusu olmayan bir insandan ağır bir söz duymuşsun. Bu da senin bazı çabalarını sonuçsuz kılmış. Çabalamaktan vazgeçmişsin ama unutma ki o insan karakteri böyle zalim ve acımasız birisi olarak geldi efendim. Ona karşı e, bir kin besleyebilirsin. Ben yaptım, nankörlük etti gibi olaylar aklına gelebilir. Hayır, tüm bedeninle, kalbinle, ruhunla çalışmaya devam et. Hani at bir iyilik denize bir, denize bir iyilik at. Halik, yani ne derler, Balık bilmezse halik bilir. Yani bir iyilik yap arkadaşlar. Bir nankörle karşılaştım diye herkesi de bir tutma. Ruh, beden, zihin üçgeni çalışıyor. Dualar duyuluyor. Kısa, öz, net dualar yapacaksın. Dolunay fazında geçirdik. Recep ayının arkadaşlar son dönemindeyiz. Artık ay küçülüyor. Dolunay fazı bitti. Recep ayı bitiyor. Daha önce de söylemiştim. Recep ayı biliyorsunuz bir haram ay. Haram aylardan biri. Dört tane haram aylar vardı biliyorsunuz. Onlardan birisi ve üç ayların başlangıcı. Daha önce de söylemiştim. Size kötülük yapan bir zalimden intikam almak istiyorsanız elinizi sürekli olaraktan açın. Allah'ım sen onu bildiğin gibi yap deyin. Geriyin, geriye çekilin, bekleyin. Bak bakalım neler olacak, neler olacak görün efendim. Zalimin zulmünden kurtulacağınızı, hayatınızın yeni bir yön alacağınızı söyleyebilirim. Şimdi bir oyuna getirilmiş olabilirsin, bir aldanma, aldatılma enerjisi olabilir. Sabırla beklediğin için e, mükafatını göreceksin. Canının sıkıldığı bir konu kesinlikle düzeliyor. Ben genele baktığım için arkadaşlar bu şekilde yorumluyorum. Canının sıkıldığı bir konuyla ilgili iki tane telefon konuşması yapacaksın ve tüm sıkıntıları atacağını gösterdi efendim. Aynı zamanda yani kötü olan bir işten kurtuluş, bir dengede kalma durumları olacak ve bir imtihandan, yani bir, bir sıkıntı veren durumlardan kurtulman ve bir fikrini açıklaman yerinde olacak. Yurt dışı haberlerin var. Yurt dışı ile ilgili haberler alacağını gösteriyor. Soğuk giden bir ilişkide bir e, sürprizler olabilir. Şifalanacak ilişkiniz arkadaşlar. Aynı zamanda e, bir şöyle diyeyim, balık burçlarıyla ilgili bir gelişmeler olacak. Balık burcuyla ilgili beraberliğin varsa, balıklarla beraberin var, beraberliğin varsa bir dönüşüm yaşayacağını, kötü giden durumun düzeleceğini söyleyebilirim. İyi ise daha da iyi olacak efendim. Sana yöneltilen bir suçlama olabilir sevgili Başak Burcu. Sana yöneltilen suçlamadan sonra savunma ya da bir e, resmi bir durum var, soruşturma gibi ya da ne bileyim bir mahkeme gibi lehine sonuçlanacak. Hani suçlama dediysem daha önceki mahkemeler ya da daha önceki e, soruşturma tarzı bir şeyler senin lehine sonuçlanıyor. Haklılığın ortaya çıkıyor.
Kas sistemin, kas ve iskelet sisteminde sıkıntılar olabilir. Sağlık problemlerinde arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Vücudunuzu fazla yormayın, ağır yük kaldırmayın. Bel ağrıları, bacak ağrıları ya da kas krampları seni canından bezdirebilir. Yine de şükret, iyileşmeye çalış. Bence iyileşecek. Kas problemleri yaşayanlar varsa iyileşiyor efendim. dört beş kişi bir araya gelip bir konuşma yapacağınızı görüyorum. Bir masa başında bir görüşme, bir kafede buluşabilirsiniz, bir yemeğe gidebilirsiniz. Sonra onun arkasına bir şehir değişimi ya da bir farklı şehire gitme durumları da söz konusu olabilir. İyi olacak. Yani kısa dönem bir şehir değişimi, kısa dönem bir iş programları hayatınıza girebilir efendim. Ani bir haber alabilirsin. Birisinin sağlık durumuyla ilgili, olumlu ya da olumsuz bilemiyorum. Bir ani bir haber alacaksın. Uzakta olan birisiyle ilgili farklı bir şehirde ya da farklı bir ülkede olabilir. Sağlık durumuyla ilgili merak ediyorsan olumlu bir haber ya da ne bileyim ben birisinin ameliyatını falan duyabilirsin, konuşabilirsin efendim. Evet, aydan aldığın etkiyle ay küçülmeye başladığı için daha az hareketli olacaksın Başak Burcu. Biraz daha yavaş hareket edebilirsin. Kişisel anlamda yavaş hareket ederken toplumsal anlamda böyle bir peş peşe helezon şeklinde peş peşe sosyal hayatta farklı gruplarla bir arada olma, farklı gruplarla bir arada çalışma, eğlenme gibi ortamlara kavuşacaksın. Küçük minimal eğlenceler bunlar, minimal toplantılar bunlar. Bir düğün falan görmedim bu hafta için söylüyorum. Güç, cesaret ve doğru yolda ilerlemenle beraber zaten Başak Burçları kimseye zararlı olmaz. Mantıklı olmanla beraber hayırlısıyla tüm tüm e, sana yöneltilen suçlamalardan veya tüm sıkıntılardan e, kurtuluyorsun. Sıkıntılar sonlanmış. Arkadaşlar şüpheniz varsa Başak Burçları büyü, maji, negatif enerji gibi bunların tamamını göndereceğinizi görüyorum. Aileye yapılmış büyü, negatif enerji, lanet olabilir, beddua olabilir. Ailenize yapılmış, size yapılmış demiyorum. Yani evladından bulsun falan gibi ya da ne bileyim birileri, anne, yani Ailenize yapılmış bir büyü ya da beddua size sirayet etmiş olabilir. Bu hafta yenilenme çalışması yapın. Tuzlu suyla mutlaka, tuzun arındırma gücü var. Tuzun üzerine yedi felak, yedi nas, yedi ihlas okuyun. Onunla yıkanın. Her zaman verdiğim bir formüldür. Ee, sağ omuz, sol omuz üçer kez başından aşağı, göbek deliğinden aşağı, sırttan aşağı yıkanabilirsin sevgili arkadaşım. Şimdi bunu ne zamandır var? Yani bir üç dört haftadır üzerinizde bir ağırlık var. Ailenize dediğim gibi ailenize sirayet etmiş bir beddua falan Recep ayında yeniden gelmiş gündeme size. Yani böyle oluyor arkadaşlar bazen ayın pozisyonları ya da ne bileyim güneşin dolanımları burgaç gibi önünüze getiriyor bazı şeyleri. Birileri günah işlemiş, siz bedelini ödemeyin. Ben üzerimden ağırlığı atıyorum. Allah'ım kalbime sana sığınıyorum deyin. Yıkanmanızı da yapın. Geçer inşallah arkadaşlar. Yalnız pehrizinize dikkat edebilirsiniz. Kalp rahatsızlığı olanlar, şeker rahatsızlığı olanlar pehrizinize dikkat edin. Bunu tek açıklamak istiyorum. Yoksa sağlık sorunu fazla gözükmüyor. Diyet yapıyorsanız diyetinize dikkat edin. Evhamlardan, korkulardan kurtulacağınızı görüyorum. Yine bir miras olayı gözüktü. Birisinin bir miras olayına katılabilirsin ya da sendeki bir miras olayı gündeme gelebilir. Arkadaşlar evcil hayvanlarımıza dikkat edelim. Evcil hayvanlarımızla ilgili bazı sorunlarımızın da çözüleceği gözükür. Onların sağlık sorunları olabilir. Onunla ilgilenin lütfen sevgili arkadaşlar. Hayırlısıyla yine de e, bazı konularda bakın sıkıntı verdi. E, ne gibi? Yine ikili ilişkilerde bir kalbini kıran birileri olabilir. Onlara karşı da dikkatli olmanı öneriyorum efendim. Şimdi arkadaşlar zikir olaraktan Ya Mümit zikrini veriyorum. Videonun altına yazacağım. Mümit dört yüz doksandır tekrar sayısı. Yani bir zorbayı helak etmek için zorbalık, kötülük veya her türlü negatif enerjiyi, bedduayı, laneti göndermek için dört yüz doksan kere Ya Mümit zikrini çekin. Üzerimdeki nazar, büyü, negatif enerji gitsin Allah'ım deyin. yedi gün boyunca çekin. Ondan sonra görün bakın ne kadar güzel arınma gerçekleşiyor ve size akışın başladığını, yani gelmeyen paralarınızın geldiğini, aramayan dostlarınızın aradığını, ilişkinizin düzeldiğinizi göreceksiniz. Çünkü üzerinizdeki ağırlık ve beddualar akıp gidecek. Ya Mümit dört yüz doksan tekrar sayısı. Sizleri seviyorum. Önümüzdeki hafta görüşürüz inşallah. Hoşça kalın, dostça kalın efendim.